Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Call of Duty Mobile'de Holger 26'nın fullenmiş haliyle oynayacağız. Hemen önce silahımızı taktığım teçhizatları göstereyim. ADS üzerine kurduğum silahı hemen dipçikten başlayalım. Dipçik yerine dipçik yok özelliğini takacaksınız. Biraz değişik oluyor. Nokta kabartmalı kabze bandı kullanacaksınız. Mühimmatta Holger 26K çiftli karbina şarjör. Lazer olarak MIP lazer 5 mm 5 MV lan konuşamadım. Neyse anladınız siz işte. Namlu olarak da MIP hafif kullanıyorum ben. Başka bir şey kullanmıyorum. Bu arada bu kişiye göre değişebilir. Ben ADS'sine bastım. Ben bu şekilde kullanacağım silahımızı. Bu arada çok çok iyi oluyor bu şekilde kullandığınız zaman. Silah aşırı hızlı oldu. Şarjör değiştirmesi falan ben bayağı beğeniyorum. Uzak menzile geçince hani uzak menzilde belki size sıkıntı çıkartabilir diye düşünebilirsiniz. Ama el alışkanlığınız varsa uzak menzilde de rahat bir şekilde adam vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Lan oyun başlamıştı ama gene de. Ya dediğim gibi bir dakika ya, ses geliyor adam yok. Bu arada ben size çok net söyleyeyim yani çok iyi böyleyken silah. Ya hiç zaten bu videoyu çekmemin amacı şuydu. Zaten çekmek istiyordum ama şöyle bir şey demiştim. Bu Holger 26'nın nasıl alındığını ve onun dışını bir videoda atmıştım. Bununla alakalı bir videom daha var kanalda. Demiştim ki video 100 izlenirse bunun maksimum halini, yani fullenmiş halini göstereceğim size. Teçhizatı nasıl takılı, hangi teçhizatları taktığımı falan. Siz de o videoyu 100 görüntülenme gelmiş. Ben de onun için bu videoyu çekiyorum. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söylemeyeceğim abi. Yani ben bir şey söyleyeceğim an bir şeyler sesi, bir kurşun sesi. Bir şey diyeceğim. Sen arkadan oradan sıkıp buraya niye döndün ki? Şuradan ayak sesi. Aslında ses kasmıyorum. Kulaklık bile takılı değil. Bunun silahla suçu yok. <laughs> Benimle alakası var. Arkadaşlar kolunuz iyiyse aslında silahın hiç önemi yok yani. <laughs> Bir kolsuzluğa bağlıyorum arada ben bir. Lan adamlar nerede? Sen kime sıkıyordun? Boşluğa mı sıkıyordun? Ne yapıyordun? Şurada bir silah sesi var abi.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Sıra mı değiştiriyorsunuz? O iniyor, sen mi biniyorsun? Oğlum ne oluyor? 3 kişi var orada ya. Bir kişiydilerdi. Ne ara 3 kişi oldular orası? Bekleyin, geliyorum. Evet, gene bir kolsuzluk oldu da orada, neyse. Gene de öldürdük. Yani ben onu fark etmiyorum. Ben bir adam öldürdüğüm an ya da öldüreceğim an arkamdan adam gelmesi alışkanlık oldu. Sen nereye gidiyorsun? Ebelemece mi oynuyoruz oğlum? Gel çatışak işte ya.
Recon ready for deployment.
Oğlum herkes çatıdan iniyor ya. Gördüğünüz gibi maksimum halindeyken silah yargı modu online. Evet. Gerçi bot da vardı önünde, şimdi yalan da söylemeyelim. Ben öyle şeyleri sevmiyorum. Bot da vardı yani. Bu arada oyuncu da vardı da yani ben oyuncu olarak görmedim şahsen onları. Kollarını evde unutmuşlar. Hayır, bir ara ben de kolsuz oldum da. Bir el daha gireceğim arkadaşlar. Daha iyi görmeniz için silah. Bu arada silah kendinize göre tasarlamanız benim kesinlikle tavsiyem odur. Ben bu haliyle oynuyorum ve çok güzel oluyor bu haliyle. Yani net olarak tavsiye ettiğim hali buydur. Çünkü ağır silahı bu şekilde bu hale getirmeniz. Zaten adam hani saldırı silah gibi oldu bir nevi aslında silah. Ama zaten böyle oluyor artık. Bütün işte silahlar, mesela nişancı silahını adam keskin nişancı yapmaya çalışıyor. İşte hafif makineli saldırı silahı yapıyor. Orada bir dilim <laughs> konuşamıyorum ben ya. Sıkıntım var. Edebiyatım da iyi aslında ama. Şurada bir arkadaşımız var. Ben bu map'i çok sevmiyorum ya. O ufak aradan. Arkadaşım. Bir sessizlik oldu. <laughs> Ayak sesi geliyor, adam yok. E ben oturayım çay mı içeyim? Bu hayır demek herhalde. <laughs> Lan! O sniper'cıyı almam lazım aslında. O bize bir sıkıntı çıkartabilir. Bir ara öleceğim dedim bu arada. Bu arada artık şöyle bir taktik yapan adamlar var. Hani bot gibi gözükmek için kıyafetlerini böyle normal başlangıç kıyafetleri falan giyiyorlar. Mesela daha demin beni öldüren adam bot değildi. Ya artık bir taktik olarak kullanılıyor. Ya amacı da şu mesela, oyuna girdiğiniz an hani karakterlerden otomatik olarak kimin botu kimin olmadığını anlayabiliyorsunuz ya. Adam böyle kendini bot gibi gösterdiği zaman insanın içinde ister istemezlik bir rahatlık oluyor ve bu sayeden dolayı adamı küçümsüyorsunuz. Küçümsediğinizden dolayı da siz odaklanana kadar adam sizi çoktan öldürmüş oluyor. Ha tabii her yer her zaman geçerli değil ama benim bir tane arkadaşım var, çok takıntılı böyle şeylere. Adam hem böyle basit desenleri kullanıyor, yani dediğim taktiği yapıyor. Hem de şey yapıyor, böyle kadın karakterler kullanıyor. Belleri ince diyor. Kurşun daha zor tutar onlara diyor. Yani adamın düşündüğü şeye bakar mısınız? <laughs> İşte oğlum bak, sinirim bozuluyor, ses geliyor, adam yok. Kim vurdu lan onu? Ne haber? Arkadaşım, sakin olur musun? Hepinize yetecek kadar kurşunum var. Bir de botların kullandığı silahlara bile alıştım mesela. Bazen çok bot çıkıyor da. Bu arada bu kesin bot ya. Bak şimdi ya. Tam tersime doğru. Bu AFK. E ben oturayım ya.
Be careful. Enemy Hawk X3 deployed.
O kafasından vurmuşum. Ben bunun nişangahını çok sevmedim ya. Ama gene de kullanılabilirliği var. Hiçbir şekilde bir şekilde sıkıntı yok. Konuşamadım. Bundan kötü nişan. LK24 dürbünsüz kullanmak çok zor bence ya. Adamlar nişangah koymamış ki silah bildiğin. Dümdüz silahla. Kusura bakma illa dedim. Argo konuşmak kötü bir şeydir arkadaşlar. <laughs> Bu eli de birinci bitirdik. Bu arada eldeki oyuncuları da gördünüz. Gerçi ben oyuncuya çok denk gelmiyorum. <laughs> Kaçıyorlar herhalde. Sniper ilk başta vuruyordu ama sonradan bir gitti. Neyse. Ben tekrardan şöyle silahın halini göstereyim belki. Evet, ekranım döndü. Neyse, bir şey olmaz. Şöyle tekrardan göstereyim. İşte bu şekilde kullanıyorum ben silah. Bence oldukça iyi ve kullanımı da kolay bir silah oluyor bu şekilde. Dürbün hızını falan hepsi çok çok güzel oluyor. Normal hani sıfır halindeki Holger 26'nın diğer videosu da var kanalımda. O videoya gidin. Nasıl alındığını falan da gösteriyorum. Eğer alamadıysanız yorumlar kısmına yazarsanız size yardımcı olabilirim ama basit görevler çok basit. Büyük bir ihtimal almışsınızdır. Neyse, hani o videoda da mesela sıfır halinde hiç aparat kullanmadan silah kullandım. Aşırı yavaş nişan alıyor. Burada da bu yavaşlığı gidermiş olduk. Tabi kendinize kalmıştır bu. Belki siz böyle kullanmayı sevmiyorsunuzdur ama bence böyle çok güzel. Neyse. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.